Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Kumluca'da kaldığı yerden devam ediyor. Denizin ve yeşilin birleştiği bir noktada çok güzel bir mekandayız. Bu mekanın sahibi bizlere konuk etti. Birazdan onu da tanıyacağız ama ben burayı izlerken de çok seveceğinize eminim. Hoş geldiniz Ramazan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Mersin doğumluyum. Antalya'da yaşıyorum şu anda. iki bin on sekizden beri de turizm sektöründeyim.
Bu işi yaparken eminim hayal kurdunuz. E, bu hayallerinize ulaşabildiniz mi? Ya da hala e, ulaşmak için çabalıyor musunuz? Hedefleriniz neler? Bu hedeflere ulaşmak için neler yapıyoruz? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Hala hedeflerim var. Ee, durmak bilmiyorum. Ee, özellikle daha da çok ilerlemeyi düşünüyorum. Planlarım ve e, programlarımla eğer elverişli olursa e, daha yükselmeye çalışacağım.
Peki hayalinize eriştiğinize inanıyor musunuz?
Ee, şu anda daha eksiğim var. Daha hayallerime varmadım. Ee, şu anda hala yoldayım.
Gelecek için artı planlarınız var mı?
Art planlarım var. Ee, daha yüksek bir e, rövanşta olacak ve e, yoga meditasyon olarak sistemi Türkiye'de daha da çok çoğaltmaya çalışıyorum. Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ramazan Bey, böyle bir işletme almaya nasıl karar verdiniz? Yani Angels Garden fikri, serüveni nasıl başladı?
Ee, ufak bir ateşlemeyle başladı. Benim planlarımda e, bir kişi vesile oldu. O da benim sevdiğim bir kız arkadaşım. Ee, onunla beraber bu yola girmek istedik ve e, kadınlara, yoga yapacak olanlara ruhunu e, serinlemesi için, işte hafifletmesi için elimizden gelen her şeyi sunmaya çalışıyoruz.
Burayı sadece yoga ve meditasyon alanı olarak mı geliştiriyoruz?
Evet, sadece yoga ve meditasyon olarak geliştirmeye çalışıyorum. Hatta daha fazla ilerlemenin de e, planlarım var.
Yoga ve meditasyon alanında nasıl talepler oluşuyor ve siz bunları nasıl karşılıyorsunuz?
Burada e, genelde yoga e, yoga meditasyon yapan kişiler genellikle e, sakinliği, sessizliği ve doğanın içinde iç içe bir halde olmalarını istiyorlar. Sadece e, tavukların ve tavus kuşlarının olduğu yerde e, sessizlik ve suyun aktığı bir bölgede olduğumuz için e, biraz daha sessiz ve sakinliği daha çok ön planda tutuyorlar.
Ramazan Bey, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin için da, e, ön planda olanlar neler? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Hizmet için de e, yemek sektöründe şu anda vegan ve vejetaryen olmak üzere sadece menülerimiz çıkıyor yoga ve meditasyonlar için. Ondan sonra burada sessizlik, sakinlik yaratıyoruz. Ondan sonra burada kahve, çay vesaire bunlar zaten ücretsiz bir şekilde istediği saatte, tarihte içebiliyorlar. E, Açık alan havuzumuz zaten var. Orada e, gayet akşama kadar da gece de girebiliyorlar. Meditasyon yapabiliyorlar içerisinde. Ondan sonra yoga platformlarımız var zaten. E, bir açık alan, bir de kapalı alan olmak üzere yoga platformlarımız var.
Ramazan Bey, konaklama sektörü çok geniş bir sektör ve çevrenizde de çok fazla alternatif var. Neden sizi tercih etsinler? Sizi diğerlerinden ayıran farkınız nedir?
Bizim farkımız sadece şu, e, misafirlerimiz, müşteri de demiyorum onlara, bizim kendi misafirlerimiz e, biraz daha böyle e, bir hafta on günlük sadece kısa bir süreç oldukları için e, tatilleri, bunları en güzel bir şekilde e, en güzel bir şekilde tatil yapmalarını sağlıyoruz.
Ramazan Bey, size gelen misafirlerinizin size dönüşleri, memnuniyetleri nasıl oluyor? Bunu biraz anlatabilir miyiz?
Genelde çok güzel, çok keyifli bir şekilde ayrılıyorlar misafirlerimiz. Çünkü biz onlara arkadaş gibi davranıyoruz. Onlar da arkadaşımız gibi burada gelip konaklıyorlar. Kendileri hatta bazen kendileri yemeklerini yapıyorlar. Çok güzel bir ortam sağlıyorum. Ee, sadece misafirlerimiz böyle eğlenmek istedikleri zaman biraz daha hani böyle e, eğlence tarzına döndükleri zaman aşağı Olimpos tarafına, buradan iki kilometre uzakta Olimpos meydan var, merkezi var. Orada restoranlar var, barlar var vesaire. Eğlence yerleri biraz daha ön planda. Ee, bura benim Angels Garden'da sadece biraz e, doğayla iç içe kalmaları için, sessiz ve e, iç e, ruhen e, temizlenmesi için e, ben bu konaklamayı sağlıyorum.
Yani insanların huzuruna daha çok önem veriyoruz.
Evet.
Geniş bir alandayız. Yani geniş bir alanda olduğumuz için kapasitenizi çok merak ediyorum. Aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyoruz?
Aynı anda e, doksan beş kişiye hizmet edebiliriz. E, öyle bir kapasitem var. Odalarım ve e, personellerim de olmak üzere e, doksan beş kişi ağırlayabilirim.
Odaların birbirinden farkı var mı peki?
Farkı var. Ee, biri bungalov, biri de taş ev olmak üzere iki farklı konseptimize e, de geliyor. Ondan sonra bungalovlarda ise aile odalarımız ve e, iki kişi ve üç kişi olmak üzere iki farklı konseptimiz var aynı şekilde bungalovlarda da.
Taş evlerde kaç kişi kapasitesi var?
Taş evde de kapasite sadece iki kişilik. Üçüncü kişiye yer yok şu anda. İlerleyen zamanlarda ama değiştirmeyi planlıyoruz.
Yani gelecek planlarınızın içinde burayı geliştirmek de var.
Tabii, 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 tabii. Aynı zamanda e, aşağı tarafa bir e, dışarıdan gelen misafirlerin böyle buradan boş gitmemesi için ufak bir e, alternatif sunmaya çalışacağız.
Size nasıl ulaşım sağlayabiliyorlar?
Bana Instagram adresinden ve e, Facebook üzerinden genelde Ulaşım sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda web sitemiz online olarak e, şu anda açık. E, web sitemizde zaten e-mail adresimiz mevcut ve aynı zamanda WhatsApp numaramız da mevcut. E, iki farklı e, koldan ulaşım sağlayabiliyorlar.
Instagram adresinizi bırakabilir misiniz?
Tabii Angels Garden Retreat olarak geçiyor. E, oradan bana ulaşım sağlayabilirler.
Oradan size ulaşım sağlayabilirler. Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Ramazan Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Kumluca'da mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesine imza attık sizlerle birlikte. Bir sonraki Kumluca durağında görüşmek dileğiyle.